Günaydın. Bugün yirmi bir Mart iki bin yirmi dört günlerden Perşembe, Penşembe. Ee, biliyorsunuz dün gece yarısı altın patladı. Yani daha bir şey patlamadı. Daha, daha mısır patlamadı. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Rekorunu kırdı. iki bin iki yüz yirmi iki dolara bir kılçık attı. iki bin iki yüz on dolarlarda onsu şu anda. Yurt dışında artıyor arkadaşlar. Şundan korkmayın, yani çok değerlendi artık satmalı mıyız Türkiye'de diye. Türkiye'deki kur beklentisi, yani seçimden sonra kur beklentisi olan kişiler için söylüyorum. Bu şu andaki etkilerin içinde bu yok. Bu, bu dünyadan gelen fiyat. Değil mi? Dış dünyadan gelen bir fiyat. Yurdumdan gelen bir fiyat değil. Dolayısıyla ikiye ayırıyoruz. Altın biliyorsunuz hem, e, yurt dışından dolar olarak hesaplanıyor ons fiyatı. otuz bir nokta bire bölünce bir gramı çıkıyor. bir gramını da çarptığımız zaman Türkiye'deki dolar kuruyla o zaman gram T L çıkıyor. Şimdi önemli mesaj şu: dün akşamki F E D toplantısının Kuşçular Cemiyeti'nden güvercin çıktı. Güvercinim, kuşum, komiserim çıktı. Şimdi onun için onu görünce piyasalar önce bir şöyle bir şaşkınlık geçirdi. Sonra patladı gitti. Çünkü kelimelerin içinden yorum diyorum ya ben size. Saatler geçtikçe sorulan sorular, ulan bu nasıl böyle der falan yorumları geç geliyor. Anlık, çünkü Kuşçular Cemiyeti'nin özelliği böyle açık açık hiçbir şey söylemezler. Komplike cümleler kurarlar. Sen içinden böyle cımbızla ayıklamaya çalışırsın. Size basitçe söyleyeyim, pes ettiler arkadaşlar. Kendi söyledikleri e, tabii ki onlar öyle demezler. Yani biz pes ettik. Enflasyon biz yani enflasyonu yeneceğiz diyorlar hala. İkiye indireceğiz. Kaç sene sonra abi? Duyamadım. Kaç sene sonra? iki bin yirmi dörtte değil, iki bin yirmi beşte de değil, iki bin yirmi altı ve sonrası belki hiç indiremeyecekler arkadaşlar. Neden? Ve esas oradaki cümle, yani patlatan cümle, hani ben size diyorum ya enflasyon faizle sadece geciktirilir ama daraltma şeyi vardı bir de. Her ay belli miktarda tahvili eritiyordu F E D. Parası bitti zaten artık. Ee, şey anlamında bitti. Matbaada çok var da limitler tükendi. Onun için dedi ki bu daraltma programını sonlandırmıyoruz, çok azaltacağız dedi. Bakın sonlandırıyoruz, azaltacağız dedi. Yani çok daha az parayı geri emecek borsa piyasadan. Ee, eski bastıklarını. Bu ne demek? Euro inflation. Neden inflation euro? Arkadaşlar Amerikan devlet bütçesi Şubat ayında en büyük açığından ikincisini verdi. En büyük açık. Devlet bütçesi feci açık veriyor. Buradan bahsetmiyorum. Amerika'dan bahsediyorum.
iki bin yirmi bir senesinde bir kere daha bu kadar yüksek vermişti. yüzde on altı patlamış vaziyette. Ne zaman verdi iki bin yirmi birde? Bildiğiniz ismi lazım değildir hastalığından bütün Amerikalıların evlerine üç bin dört bin dolarlık çekler yollandığında. Aynı durum yaşanıyor şu anda, tamam mı? Yani çekmek yollanmadan bu sefer anladınız şey götürüyor. Devlet götürün yani orada. Ha. Kendi harcıyor. Masraf olsun oraya buraya gömün gari yapıyorlar. Dolayısıyla sen masrafları yaparken oradan katakulli kağıt oyunlarıyla o paralar yeniyor bir kere, tamam mı? Yok orada yeniyor, burada yenmiyor. Hazine kağıdı, yani geç onları, geç. Tüketiyorsan tükenir arkadaş. Başka çaresi yok. Bu durumda Amerika pes etti. Kısa vadeli faiz enflasyon hedefini zaten çekirdek enflasyonu iki nokta beşten iki nokta altıya çekti. Düşecek bir şey artar mı lan? Art daha şimdiden. Ama arttığı zaman da neme lazım. Peki daha artarsa e, şeyi söyleyeyim, o bizi çok ilgilendirmiyor. Bir dahaki toplantı bir Mayıs'ta. Bu sene oradaki üyeler nokta noktaları yaptılar biliyorsunuz, dün akşam çıktı piyasaya. Diyorlar ki sene sonuna kadar üç kere indirelim yine de. Yani üyeler öyle not veriyor. Tarihi günü belli değil. Ha, ben size söyleyeyim. Ee, yazın bile gelmez bu. Ne zaman gelir? Yani birkaç bankalar yoğun iflaslar gelmezse işte Ekim, Kasım, Aralık ayında üçünü indirirler. Zaten seçimler var Kasım'da. İki tane gelirse seçimden sonra iki tane indirir. Bakın hiç siyasi davranmadık derler. He. Dolayısıyla bunlar Andersen işler. Bizi ilgilendirmiyor. Kardeşim bizim cebimize olan etkisini söylüyorum ben size. Dün sabah biliyorsunuz bakın kırmızıları çektim. Bu sabah kırmızı çekmedim. Neden? Önemli veriler geldiği zaman işte piyasalar dalgalanıyor. Korkup ürkmeyeceksin, kaçmayacaksın. Şimdi size arkadaşlar basit bir hesap çıkarayım. Şu sabah itibariyle yurt dışında altın e, iki bin iki yüz üç dolar kırk altı sentten satılıyor. Türkiye'de sabah piyasalar açılmamış hali saat sekiz şu anda iki bin beş yüz otuz iki liradan gramı Tahtakale'de satılacak. iki bin beş yüz on altı liradan alıma hazır Tahtakale. Şimdi bu ne demek? Bunu biraz size böyle siz rakamlar içinde bunaldınız. Peynir bin lira dersem et bin lira oldu. Nerede bin lira? Lan beş yüz falan dersiniz değil mi? Şimdi size söylüyorum arkadaşlar. Garanti, garanti. Bakın altının dört bin lira olacağı bir sene içinde garanti. Nasıl garanti? Zaten dört bine inanmıyorsan götür bozdur. Bozdur altını sat bugün. Tamam bak bugün bir iki gün içinde sat. Nasıl seçimlerden sonra sat daha iyi. Yani buysa korkun.
Sattın mı arkadaşım? Bak hemen dünyanın en büyük bilgisayarına başvuruyoruz, tamam mı? Şeyden, bunu benden çok istiyor Nvidia. Yani abi bir tane daha işi yok mu? Bize sat kaç milyar dolarsa diyor. Yakınından geçmem. Ben zamanında bunu kendim yapmışım. Güneş enerjisiyle çalışıyor. Başka enerji kullanmıyor. Şimdi arkadaşlar iki bin altı yüz diyorum ben. Tamam, çarpı bir nokta elli beş diyorum. Neden dediğimi anlatacağım. dört bin otuz T L garanti asgari ücret. Tamam mı? Garanti. Şimdi neden? Bugün zaten ben altının bir sene sonra dört bin lira olacağını düşünüyorsam, bunu daha önce de size Ocak ayında söyledim. Altının sene sonunda üç bin olacağını düşünüyorsanız sakın tutmayın, hemen satın. Götürün bankaya yatırın, üç bin garanti. Banka yüzde elli veriyor. Şimdi de şunu söylüyorum. Türkiye'de faizler yükselmek zorunda. Seçimden sonra çok artacak. Alabilen kredi bilmem ne ne alabiliyorsa bir kere enflation gidiyor. Mayıs sonu yetmiş beş. Dün Profesör Hanke hesaplamış Türkiye'nin enflasyonunu. Şu andaki basım hızına bakarak diyor, matbaanızın çalışma hızına size yüzde yetmiş sekiz veriyorum diyor. Tamam mı? Enflasyon. yetmiş üç desin, yetmiş iki desin fark etmez. yetmişlik ya, yetmişin üstü işte. Ha. Emoruk ha. Emoruk. Şimdi dolayısıyla yetmişin üstü diyor inflation var. Tamam mı? Daha bu geliyor bak, Nisan'ı var, Mayıs'ı var, daha Mart'ın. Bugün arkadaşlar bu arada ekinoks. Ekinoks ne demek? Gece ile gündüzün eşit olduğu, yani aydınlıkla karanlığın eşit olduğu bir gün. Bu arada tabii dünya böyle şekil değiştiriyor devamlı. Buna aynı zamanda bugün resmi olarak, yani astronomik, astrolojik değil, astronomik olarak da Kuzey Yarımküre'de, bizim yani Türkiye'nin olduğu yarımkürede, çünkü bizi izleyen çok izleyici var Güney Yarımküre'de, Brezilya'da altmış derece biliyor musunuz arkadaşlar gölgede. Millet nereye gireceğini şaşırdı suların içinde. Orada yaz çoktan bitiyor, kış gelecek yakında. Bize şu anda bugünden itibaren resmi olarak bahar başlamıştır. Zaten e, bizde de biliyorsunuz Nevruz olsun diğer kutlama bazı yerlere geç iniyor. Yani onlar iyice emin olalım abi diyor. Hakikaten beş bin olacak mı ya falan diyor, tamam mı? Altın oralara geç geliyor. Mesela Hıdrellez de bahar bayramı diyor. bir Mayıs'ta kutlanıyor. beş Mayıs'ta kutlanıyor. Abi arada bir buçuk ay var. E işte bazı yerler tam astronomik alıyor. Öbürleri yok abi biz garanti alalım. Papatyalar, gelincikler boyatsın, ağaçlar şeyler, e, otlar iyice uzasın falan. Ha, diyelim ki tamam lan hakikaten bahar gelmiş ya, tamam mı? Sağlamcı onlar. Öbürleri şey gibi erken kutluyorlar işte, anladınız? Erkenden kutluyorlar yani. Şimdi dolayısıyla herkesin baharını kutlarım öncelikle. Şimdi e, Karnabahar mide bozar öyle zamanı acanım. Karnabahar değildi, o pahalılıkla ilgiliydi. Kıştı o, bitti. Şimdi ucuzluklar yayılıyor. Yani test ediliyoruz arkadaşlar ya. Yani biliyorsunuz mülkümüzle test ediliyoruz. Gerçi hepsi emanet biliyorsunuz. Yani bunlar falan hepsi emanet. Ha. Dolayısıyla ben ne yapayım yani bir şey, şey emaneti niye gizliyorsunuz lan? Emaneti bari gizlemeyin. Zaten emanet tamam yani ha beş yüz ha bin tamam mı? <laughs> Ne, ne değişir? Ha. Şimdi gelelim şeye. Ekinoks'un günler yarı yarıya olduğuna, fifty fifty. Tamam yani her şey fifty fifty yarı yarıya bugün. Şimdi ikinci kısım tamam dört bini anladık kardeşim. Bozdurdum bu gidip kuyumcuya, yatırdım bankaya yüzde elli beşle. elliden çok veren, verecekler. Acele etmeyin. Seçimden sonra elli beş altmış da gelecek. Çünkü öyle büyük enflasyon geliyor ki elli beş de kurtarır. Kim alır o fiyattan kredi? Sen enflasyonu patlat, seksenle de kredi alırım. Sen enflasyondan haber ver bana. Ha. Şimdi ben size söyleyeyim. Çünkü o para başka türlü ödenemez. Herkes iflas eder. O yüzden yani böyle kazanarak alın teriyle hiç zam yapmadan kazanılamaz. elli beş de kazanamaz. Onun için enflation garanti elde bir. Ha. Ben size söyleyeyim. Seneye bu vakitte hatırlatın. Bakın hem unutulmayacak bir gün değil mi? Ekinoks günü. Tamam ha. Nevruz mu oluyor? Nevruz bayram günü. Tamam öyle şey bayramı. Bahar bayramı günü diyelim. bir Mayıs'ta bahar bayramı. Yok o işçi bayramı. Neyse anladınız siz. Bahar geldi. Şimdi buradan şuna gelmek istiyorum. Bakın bugün saat ikide bizim Merkez Bankamızın faiz kararı var. Pas mı geçecek falan. İşte iki buçuk mu yapacak falan. Ben size söyleyeyim hemen hemen on yapması lazım. beş falan da kesmez, tamam mı? Çünkü ha neden? beş yapsın tamam zaten kırk beş elli. E bankada sana elli beş verecek, anladın mı? Oradan elli ile borçlanıp sana beş ile üstüne kar etse elli beş verecek. altmıştan dışarı kredi verir yetmişten. Ha, dolayısıyla şunu anlatmak için söylüyorum. Bozdurdun üç bine, şey iki bin altı yüz liradan çarptım meşhur dünü bilgisayarda, dünyanın en gelişmiş bilgisayarında dört bin otuz lirayı gördünüz, gördünüz. He. Garanti elde bir. Peki ne yapacağız yani, bozduracak mıyız hocam? Vallahi yiğitler, şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Ben hayatta vadeli para yatırmam. Değil yüzde elli beş, yüzde altmış beş, yetmiş beş de verseler ben şansımı denerim arkadaş. Ben, ben beş bine oynuyorum, tamam mı? Benim hedefim şu. beş, beş, <laughs> iki bin yirmi beş, tamam mı? beş bin beş yüz elli beş dolar olsun T L'si diyorum. Çok uyumlu bak ne güzel. Heh, biliyorsunuz ben de beş beş elli beş doğumluyum. Tam bana uyar bu iki bin yirmi beşte.
Ha, dolayısıyla bakın öyle dört bin beş yüz, beş bin, beş bin beş yüz olan, olabilir diyenler şans almak istiyorum, riskimi. Ha, ya da çok korkuyorum, benim ellerim titriyor hocam falan. fifty fifty yapacaksın. Yarısını gömersin, yarısını tutarsın. Bu arada tabii bakın size hiçbir şeyden hep altın çünkü hep rol çalıyor. Çünkü altın merkez bankalarının üzerine bulsa dibini sıyıracağı bir varlık olduğu için altın yürüyor. Peki gümüş de yürüyor mu? Gümüş de yürüyor da kendi çapında. Çünkü Merkez Bankası mahzenlerinde onu stoklamıyorlar. Devletler alımını yapmıyor. Sanayi alıyor, halk alıyor. Ama şimdi bugün öyle bir patladı ki sade altın değil, siz yanlış anlamayın. Dün akşam Amerikan borsaları tarihi rekorunu kırdı. Bu sabah zaten fonlara baktığınız zaman göreceksiniz. Altına bakmayın arkadaşlar. Altın bir gün sonra işler. Geceki kapanış fiyatı daha onu alamıyorlar. Erken kapatıyorlar. Kuru da sabahtan alıyorlar. Alttan geçen bant kuru. Ha, alırken de ucuz alıyorsunuz ama. Satarken de ucuz satıyorsunuz. Ha. Onun için hani piyasada dediğim rakam size iki bin beş yüz otuz lira. O şeyde yok. Ha, sen alırken iki bin beş yüz otuz vermedin ki, fiziki almadın. Sen şey aldın, bant fiyatından aldın, bant fiyatından kar marjın aynı. Ama fiziki alan fiziki satar. Ha, öyle söyleyeyim size. Şimdi dolayısıyla ben beş bin, beş bine oynuyorum. E de yüzde yirmi beş ya. Bir garantinin bir karşılığı yok mu? Yani öbürü garanti banka bana ödeyecek dört bin otuz lira. Ben bu tarafta gideceğim beş bin almayacağım. Yakarım ben öyle altını. Yakarım lan. Altın yanar mı? Üstüne öyle kendi yani. Onun için o riski alıp almamak size kalmış. Ya da fifty fifty çok korkanlar yaksın altınlarını. Yani onlara diyeceğim bir şey yok. Ben satmam. Ben yatırmam. Asla. Kat'a. Ha, onu söyleyeyim. O benim tavrım. Siz kendiniz bilirsiniz. Ben size diyemem ki böyle yap, şöyle yap. Şimdi ikinci kısım gümüş. Gümüş arkadaşlar altının rekorlarını kırdı. iki bin iki yüz doları da dün gece geçti. iki bin iki yüz üç dolarlara, iki bin iki yüz yirmi iki dolara kılçık attı ve indi, gördüm. Şimdi gümüş hala bundan dehe on on beş sene önceki değerinde, tamam mı? Dolar olarak. Yani ben o devirde de gümüş alıyordum. Ee, kırk, kırk beş, kırk altı dolara kadar onsu çıktı. Şu anda yirmi beş yirmi altı dolar. Bedava, bedava. Erimiş dolarla. Ya o günün doları yirmi altı dolar değil on dolar bugünkü fiyatı, tamam mı? O günün dolar fiyatıyla. Yani hani siz yirmi altı abi kırk beş abi o eski ekmek fiyatı gibi. Bugünkü ekmek fiyatını kalkıp sen e, Türkiye için konuşursak iki sene öncenin ekmeğiyle karşılaştırıyorsun. Geçti o, yani o para o para değil. Senin maaş dört katı çıktı. Üç katına çıktı. Ne kaç katı alıyorsunuz lan maaş? Ha? Ondan sonra e, ekmek artar. Şimdi Amerika'da da enflasyonun babası var. Bak her sene Fed'in hedefi iki. iki, iki, iki ne demek? Her on senede bir yüzde yirmi demek. Bir de bunu tutturamıyorlar. Arada arttı yüzde otuz kırk. on beş senede yüzde ellisi gitse anladınız mı? O bugünkü yirmi beş dolar on on iki dolar kalır arkadaşlar. on bir dolar kalır. Dolayısıyla acelesi olmayanlar, yarın için söylemiyorum size. Gümüşte muazzam para kazanacaksınız. Muazzam diyorum size, tamam mı? Yani hatta istiyorsanız, yani aceleniz yoksa, paranız varsa kalanlarla gümüş, gümüş, tamam mı? Yani gümülün, gümülün gümüşe. Ha, adam bak, siz gümülmeyin. Yatırım tavsiyesi veremiyorum. Ben size şeyi anlatıyorum. Kriterleri veriyorum. Yani bak hala o fiyattan ya on beş on altı sene önceki fiyatını al, bugünkü fiyatı geri götür, enflasyonu düş, dolar enflasyonunu, T L'yi hiç karıştırmıyorum. Tamam, on on iki dolar bile değil şu anda gümüşün onsu. E, bu fiyata yani şey bile alamazsın. Ne alamazsın? Market poşeti bile <laughs> bu fiyata satamazlar. Onun için peki gümüş nereden alınıyor? Çok yer var. Eskiden çok zordu. Benim aldığım dönemlerde pek yoktu gümüş. E, şimdi hala var. Kredi kartına da var. Bol miktar var. Ben böyle özellikle yayınım sırasında herhangi bir şeyin sponsoruymuş gibi olmasın diye söylüyorum. Gümüşe sponsorluk yapmıyorum. Altına da sponsor. Çok istedi benden ama gümüş, altın sponsorluğu yapmıyorum. Tabii fonların da, fonların da gümüşü var, altını var. Yani isteyen oraya da gömer. Ha, gömer, yani bazı güven sorunu yaşayan arkadaşlar varsa benim gibi e, fiziki e, olarak güven parkta vaktini geçirir. Yani öbürleri istediği yerde güvenlerini geçirebilirler. Şimdi bugün arkadaşlar bütün Asya piyasaları da aynı Amerika'daki gibi Nasdaq, Nasdaq hep birin üstünde büyüdü. Dün gece kapandı. Her şey artıyor. Çünkü niye? Amerika enflasyona pes etti. Pes. Ha. Ha, onlar onu söylemediler ama piyasa cin, cin, anladın mı? Onu çoktan çözdü. Gidirik abi bunlar. Bunların bankaları çöküyor dedi, tamam mı? Zaten o sorular geldi toplantıda. Bankalar çökecek mi? E, birkaç tane çökecek gayet tabii dediler. İşte onlar için bir şeyler yapmaya çalışacağız. Yani cenaze töreni falan yaparlar herhalde onlara. Silikon cenaze töreni. Ona yani birkaç tane, birkaç bin tane de olabilir Amerika'da küçük bankalar. Çünkü ellerinde eski şey kağıtlar kalmış, anladın mı? Faiz getirisi dücük kadar. Ve onlar iflas ediyor. Yüzde birle iki ile almış. Bugün nakde çevirin dese gitti sermayenin yarısı buharingen. Türkiye'de de geçen sene zorla bankalara yüzde on on iki ile kağıt sattılar. Aha işte bankalar o kağıtlardan çok alsaydı böyle aman ne güzel enflasyon bir daha. Şu anda yüzde yetmiş beş enflasyonda o kağıtlarının bin liralığı on lira bile etmezdi. Yani Onlar da çok kötü giderdi. Yoksa zorlamasan alır mı lan zaten adam? Ha, orada gönüllü aldılar. Aman abi garantili, devlet garantisi var diye arkasında Amerika'da. Sonra bir iki gayet güzel, enflasyon hep iki olacak. Ee, iyi para kazanıyor. Şu anda dört veriyor Amerika biliyorsun. dördün üstünde. E, dört varken bir iki iki veren kağıdın suratına Miki bile bakmaz yani. Kim bakar onun yüzüne? Para etmiyor. Ellerinde de onlar kalmış. Gidirik, bütün bankalar gidirik. Ha. Sağlam malı olanlar böyle emtiyası, gümüşü, altını, ondan sonra şöyle altın dokunuşumu yapıyorum. Altın dokunuşumu yaptım. Ha bakın arkadaşlar, Türkiye'deki durumu bilemem. Kuyumcularda, şeylerde nereye gider? Size söylüyorum ama hesap basit. Zaten sadece dört bin lira olacak diyenler hiç zahmet edip kuyumcuya döviz büfesine gitmesin. Götürsün bankaya yatırsın. Aynı para. Ha yok beş bin olur abi. altı bini bile görür ama hiç değilse bir dört bin beş yüz olur diyenler onlar kuyruğa girecek. Kuyruğa girecek. Başka çıkar yolu yok. Yani öyle söyleyeyim. Var çıkar yolu. Fon olarak var. Fon. Tamam mı? Ama fonların da bir kısmı doldu. Yani boştaki fonlar mesela Ata Portföy dün ilan veriyordu. Benim de altın fonum var diye. Hani onlar falan satan varsa arkadaşlar, hani gümüş fonu, altın fonu ondan sonra ama tabii orada hani şey değil, dokunable değil. Onu biliyorsun. Yani dokunable olmamanın bazı mahsurları olabilir. Yani öyle söyleyeyim. Yani işler o kadar sarpa sararsa, İstinyeli Mahmut Fulpert de gelmezse o zaman yani bayağı bir şey olur yani. Bayağı bir şey olur ha, öyle söyleyeyim size. Çağrıldığında gelmese. Daha çağıran yok. Daha sadece ne yapılıyoruz? E, paramızın erimesiyle test ediliyoruz. Abi siz yaptınız. Neyi test ediyorsunuz ki? Yani belliydi böyle olacağı, değil mi? A, getirdi, getirdi Sebati, Sebati ver, düşür, düşür, nas yap, nas yap, nas yap, dur, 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 geri bas, geri bas, geri bas yaptın. E, ya anladın durumu, iş işten geçti. Ondan sonra biz başka hiçbir şeyle test edilmiyoruz, tamam mı? Sizin ekonomik hatalarınızla test ediliyoruz arkadaşlar. Başka bir test yok. Hadi biz testi geçtik. Biz kaçtık testten. Biz hemen dokunable'lara kaçtık. Kendimizi kurtardık. Kendini kurtaramayan düşünsün. Tamam mı? Onun için söylüyorum. Yani siyasi olmaya gerek yok. Bu ekonomik kararları herhalde gökten bir karar gelmedi. Yani bunu bu iktidarlar aldı. Ha. Dolayısıyla siyasi düşünen varsa siyasi. Tamam mı arkadaşlar? Yani siyasi ne yapayım? Kararı ekonomik Sebati almadı mı? Bedava paraları Sebati dağıtmadı mı? Yani bedavaya yakın paraları. E tamam, o zaman kimi suçlayacağız yani? Yani Sebati ve the team, the, ana, the takım. Ha. Ondan sonra şimdi arkadaşlar bugün yapılacak durum bence Bir kere hesabı yaptım size. Bir sene sonraki değerini, yani bir sene sonraki Equinox değerini çıkarttım. Ha, bunun üstünde olur diyen alacak. Al, abi burasından ben çok korkuyorum diyenler için başka alternatif şeyler de anlattım size. Şimdi e, fonlarda dün mesela biliyorsunuz Amerika'daki e, borsa artışları bize saat erken kapandığımız için Amerika'da daha borsalar yeni açıldığında kapanıyor Türkiye. O rakamı alıp fonların hesabına giriyor. Yani mesela dün bakın mesela kırmızı geldi. Halbuki artı gelmesi gerekiyordu. Çünkü geç gecikmeli geliyor. Ee, bugün hepsi bir buçuk falan yukarıda şeylerin. E, yabancı teknoloji fonlarının falan yüzde bir buçuk falan yukarıda. Altında fonlarda eksi göreceksiniz. İki, iki buçuk falan olabilir, normaldir. Yarını bekleyeceksiniz. Yarın üç buçuk, dört koyar üstüne, anladınız mı? Çünkü anca bugünün hesapları fonlar günde bir kere fiyatlanıyor. Alım satım aynı fiyattan, geceki fiyattan olacak. Yani sen bugün alım verirsen bugün saat bire kadar verdiğin alımı bu geceki fiyattan alacak. Sonra e, sat da verirsen o fiyattan satacak. Yani alımda iki bin üç yüz lira, satımda iki bin üç yüz lira. Şimdi ben bu sözleri söylerken saat sekiz yirmi oldu. Gözüm bir yandan tabii şeyde, yani altın piyasası nerede? Türkiye'de kurlar nasıl açacak diye bir hareket var mı? Ne yapacaklar? Bunu, bu kuru uygulayacaklar mı? E, otuz üç lira yirmi iki kuruş, yirmi iki kuruşta gözüküyor şey dolar. Rezervlerde feci bir erime var. Tarihinde olan en düşük miktarlara gelmiş durumda net rezervler. Dolayısıyla nereye kadar ne yapacaklar? İki hafta falan daha bir şeyler yapılable olur mu, olmaz mı? Onu bilemem ben. Onu Tahtakale'ye bakacağız. Tahtalı köye gitmeyelim de Tahtakale'ye bakarken kapalı çarşıya bakın siz size. Kapalı tahta. E tamam zaten tabut. Ha, ondan sonra her yol tabuta çıkıyor. Evet arkadaşlar. Bugün çok uzatma gereği duymuyorum. Size dün fonlar hesabını, Excel tablosunu koydum şeyi, linkini. Bugün günlerden Perşembe yaparım bir şey videosu yapayım size. Yani son durumu tam yansıtamayız. Yarım yaparsak bu sefer alım verirsen dehe göremiyorsun. Cumartesi pazar giriyor araya, pazartesi giriyor. Ondan sonra hele bayrama arkadaşlar büyük hazırlık yapın. Bayramda her yer kapalı. Tamam mı? Türkiye yurt dışı açık. Yani <clears throat> ne yapacaksınız? dokuz günde gideceksiniz. Paraları bırakıp, altınları bırakıp, kuyumcularla beni baş başa bırakıp. Ha, ondan sonra dolayısıyla e, şu anda e, bir de emekliler üç bin lira, üç bin lira da ulan bir gram altın anca alacak be. Ha? Bütün yılı şimdiden mi bağlasak? üç bin ama iki kere üç bin veriyor, altı bin. Yani iki gram.
Sen fon olarak al abi. Sonra bak şey falan yapamazsın yani. Değil mi? Harcamalarını, yaz seyahatini, yaz tatilini iptal etmen gerekebilir. Yani deli gibi param var. on bin lira alıyorsun. Bir de yanına üç bin. Ha bu arada arkadaşlar şöyle bir şeyler geçiyor. Lütfen yanlış anlamayın. Seyyanen emeklilere beş bin lira daha zam gelir mi? Seçimdeki anketlere göre. Ondan sonra beş bin bari verir mi? on ver, hadi üç mü verir? Hani pazarlığa tabi. Öyle bir şey verirlerse bakın yani ben emekliyim, bereket versin güzel diyebiliriz de bir işe yaramayacak. O zaten buharingen iki ay içinde ama size şöyle söyleyeyim. Öyle bir karar verirlerse altına beş bine altı bine garanti. Size öyle söyleyeyim. E, o enflasyon nasıl duracak lan? Ona ver, buna ver, şuna. Vere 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 kalmadı kalmadı. Vere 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 kalmadı kalmadı. Allah canımı almadı almadı demiş adam. Lan bugün hep tabut kapalı çarşı, kapalı tahtalı köy. Ha, evet ama siz hiç kafaya moralinizi bulmayın. Tahtaya vurun. Bugün bugün bahar. Baharı bekleyen kumrular gibi. Tamam mı? Bekleyin, altın kaç lira olacak. Ha, görüşmek üzere. Herkese neşeli, mutlu bir gün diliyorum. Ee, alışverişlere ben karışmam. O sizin bileceğiniz. Ben öyle e, söylemem direkt. Gidin bugün döviz alın demiş adam. Yani öyle ben döviz yatırım yapılır mı? Ha? Kağıt para, kağıt para yakınından geçmem. Ha. Hadi iyi günler.